Selam arklar. Bugün çok mutluyum. Çünkü beş abone olduk, çok teşekkürler. O yüzden ikiyi çekiyorum. Baktık görevli kızlara. Birisinin elinde düdük. Öttürüyor da öttürüyor. Artık başım ağrıdı. Tam maketime bakacakken bize gidin dedi. Dedik ki biz yaptık maketleri. Yani biz de biliriz dedik. Dediler ki bana ne. Ben o sırada düdüklü tencereye döndüm. Bir de maketlerin yerlerini değiştiriyorlar. Hatta birisine zarar bile verdi. Gittik öğretmene söyledik. Ama öğretmen siz boş verin dedi. Ben hala düdüklü tencereydim. Neyse sonra maketlerimizi aldık gittik. Ve mutlu. Ve abone olmayı unutmayın bayı.